Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın afl far yükseklik ayarı nereden ayarlanır? Şimdi bu araç afl far. Afl far ayarı şu görmüş olduğunuz yerden yükseklik ayarını ve şuradaki sağ sol ayarını buralardan yapabiliyorsunuz. Bunlar afl far arkadaşlar. Otomatik far. Yani ben servise gittiğimde, servis demeyeyim de normal bir tamirhaneye gittiğimde cihaz bağladılar. Biz ayarını yaptık diye söylediler. Ama onlar da bilmiyormuş. Normal bir rot balansçıdan yardım isteyerek bu ayarı yani 20 liraya 10 liraya yapıyorlar. Hani bilginiz olsun. Bunu sakın gidip de cihaza bağlattırıp bilmem ne yaptırıp öyle bir şey yaptırmayın. Sadece kalibrasyon ayarını yapıyorlar diye biliyorum. Onun haricinde başka bir işlem yapılmıyor. Şimdi bunun ayarlanmış ve ayarlanmamış halini video halinde atacağım. Oradan da izlersiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk videodaki yükseklik ayarı bozuktu. Aracın üzerinde afl farlar var. Yani ayarlarını yapmış olduk. Durum bu şekilde. Orijinal ayarı bu şekilde, yükseklik ayarı. Şöyle selektör yapalım. Bu şekilde.